İyi misiniz? Tamam. Yaslan sen de şuraya. Var mı ihtiyaç?
Gelen Türk vatandaşları, tabii ki sadece Türk vatandaşları işte böyle yardım çığlığında yardım isteyen Türk vatandaşları da, hasta Türk vatandaşlarını da e, Türkiye'ye ambulans uçak göndererek yerinden alarak e, ülkeye getiriyor ve tedavilerine başlıyor. E, başka ülkelerde tedavileri gerçekleşmeyen e, Türk vatandaşlarını da e, hemen tedavilerine başlıyor. E, biraz önce sen de belirtmiştin, yaklaşık yirmi beş bin sayısı geçildi tedavi sürecinde. E, İnşallah Emrullah Gülüşken de Ankara'da Bilkent Şehir Hastanesi'nde tedavi olacak. Şu anda e, uçaktan negatif basınçlı sedye içerisinde Emrullah Gülüşken indiriliyor. E, zaten çocukları için, her bir çocuğu için ayrı bir ambulans alındı her bir çocuğu. E, Emrullah Gülüşken de kendisi için hazırlanan ambulans alınacak ve Bilkent Şehir Hastanesi'ne götürülecek. Şu anda sağlık çalışanları, büyük bir fedakarlık gösteren sağlık çalışanları çok dikkatli bir şekilde sedyeyi indiriyorlar ve hemen ambulansa alınacak. Onlar da tam donanımlı kıyafetleriyle görev yapıyorlar. Sağlık çalışanları büyük bir fedakarlık içinde görevlerini sürdürüyorlar. Şu anda gördüğüm kadarıyla Emrullah Gülüşken'in bulunduğu sedyede ambulansa konuluyor. Kameraman arkadaşım Cenk Gürtaş'la şu anda e, sedyeyi ve ambulansa konuşunu size aktarıyor. Emrullah Gülüşken kırk yedi yaşında, kronik kalp hastası, İsveç'in Malmö kentinde yaşıyordu. Biraz önce belirttiğimiz üzere ve on üç gün önce rahatsızlanmıştı. Yüksek ateş ve solunum güçlüğü çekiyordu. İşte bu aşamada kızları tarafından ilgili hastane aranmış fakat kendisine dönülmediğini belirtmişti kızları. Ee, önceki gün tekrar e, ağırlaşması üzerine e, ambulansın geldiğini, hastaneye götürüldüğünde kovid on dokuz testinin pozitif çıktığını belirtmişti kızları. İşte bu aşamada birkaç saat sonra da e, tekrar evine geri gönderildiğini, kovid on dokuz hastası olmasına rağmen hastanede tutulmadığını, evine geri gönderdiğini, gönderildiğini belirtmişti kızları. Ve bunu aşamadan sonra da e, e, sosyal medya üzerinden bir video paylaşmış kızları ve yardım istemişlerdi.
Bu yardıma sessiz kalmadı Türkiye. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hemen talimatını iletti ve Sağlık Bakanlığı devreye girdi. Sağlık Bakanlığı Fahrettin Koca sabaha karşı, gece sabaha karşı e, Leyla sesini duyduk, İsveç'e geliyoruz diye mesajını iletmişti. Ambulans uçak hemen sabah havalandı ve İsveç'e gitti, Malmö'ye gitti ve Emrullah Gülüşken'i aldı. Şu anda Emrullah Gülüşken e, indirildi ambulans uçaktan ve şu anda da ambulansa yerleştiriliyor. Sedyeyle, negatif basınçlı sedyeyle. Biraz önce negatif basınçlı sedyenin de özelliğini anlatmıştım. E, negatif basınçlı sedye hiçbir şekilde e, dışarıya doğru enfekte herhangi bir e, virüs ve diğer e, zararlı maddeleri dışarıya verdirmiyor. İçeriye aldığı e, temiz havayı hasta kullanıyor. E, dışarı ise filtreler yardımıyla temizlenen havası çıkıyor. Hastanın verdiği e, soluduğu hava dışarıya filtreler yardımıyla temizlenerek çıkıyor. E, dışarıya zarar olmuyor. Son dönemde de Türkiye sahip olduğu bu teknolojiyi bu kovid on dokuz çerçevesinde ayrıntılı olarak kullanmaya başladı. Hem sağlık sisteminin e, Türkiye'de ne kadar güçlü olduğu da